Bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayımlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşları, sistematik bir şekilde sürdürülen anayasa ve kanun ihlalleri, devletin temel nitelikleri ve hayati kurumlarının varlığı açısından önemli bir tehdit haline gelmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri de dahil olmak üzere devletin tüm kurumları ideolojik saiklerle dizayn edilmeye başlanmış ve dolayısıyla görevlerini yapamaz hale getirilmiştir. Gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içerisinde olan Cumhurbaşkanı ve hükümet yetkilileri tarafından temel hak ve hürriyetler zedelenmiş, kuvvetler ayrılığına dayalı laik ve demokratik hukuk düzeni fiilen ortadan kaldırılmıştır. Devletimiz uluslararası ortamda hak ettiği itibarını yitirmiş ve evrensel temel insan haklarının göz ardı edildiği korkuya dayalı otokrasiyle yönetilen bir ülke haline getirilmiştir. Siyasi idarenin aldığı hatalı kararlarla mücadeleden geri durduğu terör tırmanarak birçok masum vatandaşımızın ve teröristle mücadele eden güvenlik görevlilerimizin hayatına mal olmuştur. Bürokrasi içerisindeki yolsuzluk ve hırsızlık ciddi boyutlara ulaşmış, ülke satında bununla mücadele edecek hukuk sistemi işlemez hale getirilmiştir. Bu ahval ve şerait altında Yüce Atatürk'ün önderliğinde milletimizin olağanüstü fedakarlıklarla kurduğu ve bugünlere getirdiği Cumhuriyetimizin koruyucusu olan Türk Silahlı Kuvvetleri, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle vatanın bölünmez bütünlüğünü, milletin ve devletin bekasını devam ettirmek, Cumhuriyetimizin kazanımlarının karşı karşıya kaldığı tehlikeleri bertaraf etmek, hukuk devleti önündeki fiili engelleri ortadan kaldırmak, milli güvenlik tehdidi haline gelmiş olan yolsuzluğu engellemek, terörizm ve terörün her türlüsüyle etkin mücadele yolunu açmak, temel evrensel insan haklarını mezhep ve etnisite ayrımı gözetmeksizin tüm vatandaşlarımız için geçerli kılmak, laik, demokratik, sosyal ve hukuk devleti ilkesi üzerine oturan anayasal düzeni yeniden tesis etmek, devletimizin ve milletimizin kaybedilen uluslararası itibarını yeniden kazanmak, uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur.
Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir. Yurtta Sulh Konseyi, Birleşmiş Milletler, NATO ve diğer tüm uluslararası kuruluşlarla oluşturulmuş yükümlülükleri yerine getirecek her türlü tedbiri almıştır. Meşruiyetini kaybetmiş siyasi iktidara görevden el çektirilmiştir. Vatana ihanet içerisinde bulunan tüm kişi ve kuruluşların en kısa zamanda ulusumuz adına hakkaniyet ve adaletle karar vermeye yetkili mahkemeler önünde hesap vermesi temin edilecektir. Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Vatandaşlarımızın kendi güvenlikleri için bu yasağa hassasiyetle uymaları önem arz etmektedir. Havaalanları, sınır kapıları ve limanlardan yurt dışına çıkışlara yönelik ilave tedbirler getirilmiştir. Devlet düzeninin en kısa zamanda tesis ve idamesi için her türlü tedbir alınmış ve uygulanmaktadır. Hiçbir vatandaşımızın zarar görmesine müsaade edilmeyecek. Kamu düzeninin bozulmasına fırsat verilmeyecektir. Hiçbir ayrım yapılmaksızın tüm vatandaşlarımızın ifade özgürlüğü, mülkiyet hakkı, evrensel temel hak ve hürriyeti Yurtta Sulh Konseyi'nin teminatı altındadır. Yurtta Sulh Konseyi üniter devlet yapısı içinde dil, din, etnik köken ayrımı yapmaksızın toplumun tüm kesimlerini kapsayacak bir anayasa hazırlanmasını en kısa zamanda sağlayacaktır. Çağdaş, demokratik, sosyal, laik hukuk ilkelerine dayalı anayasal düzen tesis edilene kadar Yurtta Sulh Konseyi ulusumuz adına her türlü tedbiri alacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur. Yurtta Sulh Konseyi. Emirlere itaat etmemiz gerektiğini, bu işin şakası olmadığını ifade ettiler. Yere yattık. Daha sonra rejide bizi tekrar yere yatırdılar. Ellerimizi arkadan şu pozisyonda tutmamızı ifade ettiler, söylediler. Asla ve asla hareket etmeyeceksiniz. E, bacaklar açık vaziyette olacak, elleriniz arkada olacak. E, soru sormayacağız. E, hiçbir şekilde konuşulmayacak kendi aramızda dahi. E, başımızı kaldırmamıza bile müsaade etmediler. E, İki asker bir de komutan diye ifade ettikleri kişi vardı. Komutan e, soru soran bir arkadaşımıza e, asker bir daha soru sorduğunda e, dipçikle mücadele, müdahale edeceksin e, ve gerekirse vurma talimatı aldıklarını ifade ettiler. E, bunun bir şaka olmadığını, çocuk oyuncağı olmadığını yineleyip durdular.
Ee, bir süre sonra bizi yukarı çıkardılar. Ee, kilitli bir oda aradılar. Ee, bir asker biraz daha insaflı davrandı. Sağ olsun su içmemize e, izin verdi ama ancak hiç, hiçbir şekilde e, yanlarından ayrılamadık. E, e, ihtiyaçlarımızı gideremedik. Bazı arkadaşlarımızın o yönde de e, e, nasıl diyeyim? Evet, sıkıntısı vardı.
Sıkıntısı oldu.
E, netice itibariyle bir süre sonra bir bildiri okutacaklarını ifade ettiler. Önce kendisi okuyacaktı. Komutan diye ifade edilen kişi e, üzerini değiştirdi. Kamuflaj elbisesini değiştirdi. E, üniformasını giydi. E, okuyacaktı. Nasıl okuyacağını bilemedi. O sırada dedik e, Genelkurmay'dan bu, bu yönde istek geldi. E, Tijen Hanım, sizin okumanızı istiyoruz. Yani spiker olarak kim varsa, ben vardım o, o dakikada, sizin okumanız gerekiyor denildi. E nasıl okunacak? Cep telefonunda görüntü vardı. Onu bir şekilde şeye aktarı, aktardık. Mail'e aktardık. Mail'den de prompter'a aktardık. E, sadece yayın yapacak üç dört arkadaşım rejide vardı. Silahlı kişiler yine içeride rejideydi. E, ben ve kamera, kameraman arkadaşım buradaydık. Yine silahlı kişi e, yanımızdaydı. Stüdyodan, daha doğrusu rejiden bizi görüyordu. Hakimdi. E, asla ve asla hareket etmememiz gerektiğini bir kez daha yineledi. E, o dakikalar içerisinde izleyicilerimize o bildiriyi okumak zorunda kaldım ve ne olduğunu bilemiyoruz elbette. E, nasıl bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu da. E, defalarca okudum kayıt yapılana kadar, belki altı kez, belki sekiz kez canlı olarak okudum. Tansiyonumun düştüğünü, daha fazla yayına devam edemeyeceğimi söylememe rağmen e, devam etmem gerektiğini ifade ettiler. Birazdan e, diğer kanalların da yayına gireceğini, tüm Türkiye için e, böylesinin doğru ve hayırlı olduğu yönünde ifadelerde de bulundular. O bildiriyi, evet, e, muhabir, e, e, evet yönetmen arkadaşımız da diyor ki rejiden, ben o sırada e, bildiriyi okurken e, yönetmen arkadaşımızla da şu şekilde soruyorlarmış. E, özel kanallara nasıl müdahale edebiliriz, onların yayınlarını nasıl kesebiliriz diye. E, böylesine, evet, bu bildiriyi onlara da okutmak istiyoruz, nasıl yaparız demişler rejideki arkadaşlarımıza da. E, biz burada... E,
Yani biraz alelacele yapmışlar gibi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hazırlıklarını yapmışlar ama özellikle baskına çok fazla taraftar bulamamışlar. Yani askerin içinde de çok fazla taraftar bulamamışlar gibi. Biz ilk dışarıdan burada kalan arkadaşlarımıza ne kadar kişi var içeride dediğimizde yüz civarında dediler. Yani eğer T R T ana kumandaya yüz kişi gelip burada eğer bir darbe, bir ihtilal, bir ihtilal bildirisi okuyabileceklerini...
Biz aslında önce ne olduğunu hiç anlamadık. Onlar gelip asker yere yat deyince Ee, ne oluyor, hani nedir, Allah korusun IŞİD mi bir baskın yaptı? Yani devletimiz zeval vermesin, savaşa mı sürükleniyoruz, jetler seslerini duyuyoruz, buradayız, kapalı bir alandayız, stüdyonun içerisindeyiz, helikopterler, evet.
Evet, evet. Ve helikopterler aynı şekilde ateş açıyorlar sağa sola.
Dolayısıyla ne olduğunu anlamadığımız için güvendesiniz, korkmayın, Türk Silahlı Kuvvetleri mensubuyuz.
Evet.
Sizin güvenliğiniz ve iyiliğiniz için buradayızı sürekli tekrar ettiler. Ve ne olduğunu anlayamadık.
Evet. Biz